Ee, Süper Kupa maçı da gerçekten benim için çok heyecanlı bir maçtı. Hayatımda ilk defa Süper Kupa maçı oynadım. Bu hafta da ilk defa Şampiyonlar Ligi maçına çıkacağım ve çok heyecanlıyım. Ee, böyle bir atmosferde, böyle bir maçta oynayacak olmak beni çok heyecanlandırıyor ve mutlu ediyor. Hedeflerim doğrultusunda ilk adımımı atmış olacağım. Ee, şimdiye kadar hiç geçirmediğim kadar güzel bir hazırlık dönemi geçirdim. Takım arkadaşlarım olsun, antrenörüm olsun hiç görmediğim bir sistemde çok güzel antrenmanlar yaparak geçirdim ve çok şey kattığımı düşünüyorum kendime. Yani video analizleri olsun, şeyler olsun, onlarla ilgili hazırlığımızı zaten yapıyoruz. Yani her gece yatağa başımı, yastığa başımı koyduğum zaman o maçı düşünmek, o atmosferi düşünmek, o bile çok heyecanlandırıyor beni. Televizyondan, E F T V'den izlediğim oyuncularla oynama şansı bulacağım ve bu benim için çok çok büyük bir şey. Çok heyecan ve e, gurur verici bir şey.